Adalet Bakanlığı Ceza İşleri Genel Müdürlüğü. Konu: 16 Taksim 1 sayılı Kanun yararına bozma taleplerinde uyulması gereken usul ve esaslara ilişkin genelge. 5271 sayılı Ceza Muhakemesi Kanunu'nun 309 ve 310. maddelerine düzenlenen ve 1 numaralı Cumhurbaşkanlığı Teşkilatı hakkındaki Cumhurbaşkanlığı Kararnamesi'nin 41. maddesi 1. fıkrasının C bendi uyarınca Genel Müdürlüğümüz tarafından yerine getirilen kanun yararına bozma işlemlerine ilişkin 31.12.2019 tarihli ve 16 Taksim 1 sayılı kanun yararına bozma taleplerinde uyulması gereken usul ve esaslar konulu genelge teşkilata gönderilmiştir. Anılan genelgenin dilekçe ve dosyalarla ilgili mahallinde halli gereken hususlar başlıklı bölümü altında belirtildiği üzere 5271 sayılı kanunun 309 ve 310. maddeleri gereğince hakim veya mahkeme tarafından verilen ve istinaf ve temyiz incelemesinden geçmeksizin kesinleşen karar ve hükümlere karşı kanun yararına bozma yoluna başvurulabileceği nazar alındığında istinaf veya temyiz denetiminden geçmiş karar ve hükümler ve Bölge Adliye Mahkemesi tarafından verilen kararlara karşı kanun yararına bozma yoluna gidilmeyeceğinden dilekçelerin ilgili Cumhuriyet Başsavcılığınca değerlendirilerek mahallinde sonuçlandırılması gerekmektedir. Ancak genel hükümlere aykırı olarak istinaf ve temyiz incelemesinden geçerek kesinleşen kararlar ile ilgili kanun yararına bozma taleplerinde konu dosyaların genel müdürlüğümüze incelenmek için gönderilmeye devam ettiği anlaşılmıştır. Öte yandan 1 Şubat 2016 tarihi itibariyle Kanun Yararına Bozma Bürosu işlemleri UYAP Doküman Yönetim Sistemi ekranları yerine UYAP Bilişim Sistemi üzerinden yapılmaya başlanmış. Bu konuda Genel Müdürlüğümüz tarafından hazırlanan kanun yararına bozma işlemlerine dair UYAP Bilişim Sistemi'nin kullanılmasına ilişkin duyuru yazımız ile teşkilata gönderilmiştir. Duyuru metni ve UYAP Bilişim Sistemi'nin kullanılmasına ilişkin ekran görüntüleri ayrıca Genel Müdürlüğümüzün web sayfasında yayınlanmıştır. Bu itibarla 1. İstinaf ve temyiz incelemesinden geçerek kesinleşen kararlar ile ilgili kanun yararına bozma taleplerinin 31.12.2019 tarihli ve 16 Taksim 1 sayılı kanun yararına bozma taleplerinde uyulması gereken usul ve esaslar konulu genelge uyarınca Genel Müdürlüğümüze incelenmek için gönderilmeyerek mahallinde sonuçlandırılarak gereksiz yazışma, masraf ve zaman kaybına sebebiyet verilmemesi. 2. Kanun yararına bozma işlemlerinin gecikmesine sebebiyet vermeden eksiksiz bir şekilde yapılabilmesi için yazımız ekinde teşkilata gönderilen kanun yararına bozma işlemlerine dair UYAP bilişim sisteminin kullanılmasına ilişkin duyuru metninde belirtilen iş akışına riayet edilmesi ve yazışmaların ceza mahkemeleri ve Cumhuriyet Başsavcılıkları tanımlı UYAP ekranlarından yapılması hususlarında bilgi edinilmesi.
Adalet Bakanlığı Ceza İşleri Genel Müdürlüğü. Konu: Kanun yararına bozma taleplerinde uyulması gereken usul ve esaslar. Genelge No 16 Taksim 1. Kanun yararına bozma talepleri üzerine dosyaların UYAP üzerinden eksiksiz ve zamanında Genel Müdürlüğümüze gönderilmesi amacıyla 1.1.2006 tarih ve 16 sayılı genelgenin güncellenerek bazı hususların yeniden teşkilatı duyurulmasında yarar görülmüştür. Kanun yararına bozma 5271 sayılı Ceza Muhakemesi Kanunu'nun 309 ve 310. maddelerine düzenlenmiş olup, hakim ve mahkeme tarafından verilen ve istinaf veya temyiz incelemesinden geçmeksizin kesinleşen karar ve hükümlere karşı başvurulan olağanüstü bir kanun yoludur. Bu olağanüstü kanun yolu ile kanunların eşit biçimde uygulanması, Bölge Adliye Mahkemesi ve Yargıtay denetiminden geçmeden kesinleşen kararlardaki hukuka aykırılığın giderilmesi, Yargıtay'ın içtihat birliğini oluşturmak, görevini yerine getirmesinin sağlanması amaçlanmaktadır. 5271 sayılı Ceza Muhakemesi Kanunu'nun 309 ve 310. maddelerinde düzenlenen ve 1 numaralı Cumhurbaşkanlığı Teşkilatı hakkındaki Cumhurbaşkanlığı Kararnamesi'nin 41. maddesinin 1. fıkrasında C bendi uyarınca, Genel Müdürlüğümüz tarafından yerine getirilen kanun yararına bozma işlemlerinin aşağıda belirtilen hususlar dahilinde yapılması gerekmektedir. A. Genel Müdürlüğümüze gönderilecek olan dosyalarda dikkat edilmesi gereken hususlar. 1. Bir karar ve bir hükmün ilgili Yargıtay Dairesi tarafından kanun yararını bozma açısından incelenebilmesi için kesinleşmiş olmasının gerektiği, bu cümleden olmak üzere öncelikle karar ve hükümlerde kanun yolu, süresi, sürenin başlangıç zamanı, merci ve başvuru şeklinin doğru ve tam olarak gösterilip gösterilmediğinin incelenmesi. B. Karar veya hükmün 7201 sayılı Tebligat Kanunu'nun ilgili maddelerine göre taraflara usulüne uygun şekilde tebliğ edilerek kesinleşip kesinleşmediğinin, özellikle anılan kanunun 21. ve 35. maddeleri uyarınca yapılan tebligatta bu maddelerde aranan şartlara uyulup uyulmadığının kontrol edilmesi. C. Yargıtay Ceza Genel Kurulu'nun 10.03.2019 2009 tarihli ve 2009 Taksim 2-43 esas 2009 Taksim 56 sayılı kararında belirttiği üzere kesin nitelikteki hükümlerin ancak kesinlik sınırını aşacak nitelikte yaptırım içermek koşuluyla suç vasfına yönelik istinaf temyiz üzerine bu hususla sınırlı biçimlerde istinaf ve temyiz incelemesine, istinaf veya temyiz incelemesine konu olabilecekleri cihetle kanun yollarına başvurma hakkı olanlara usulen tebliğ edilmesi. 2. Kanun yararına bozma yolunun olağanüstü ve istisnai bir kanun yolu olduğu hususu göz önünde tutularak hakim ve mahkeme kararlarında hukuka aykırılık bulunması durumunda öncelikle olağan kanun yolları olan itiraz, istinaf ve temyiz kanun yollarına müracaat edilmesi. 3.
5271 sayılı Ceza Muhakemesi Kanunu'nun 310. maddesinde kanun yararına bozma yoluna başvurma yetkisinin anılan kanunun 309. maddesinin 4. fıkrasının D bendindeki hükümlünün cezasının kaldırılması veya daha hafif bir cezanın verilmesini gerektiren hallerde resen Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı tarafından da kullanabileceğinin belirtilmiş olması karşısında başvuru sahiplerinin 309. maddenin 4. fıkrasının D bendi uyarınca Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığına yönelik bu taleplerin merciine değerlendirmek üzere Genel Müdürlüğümüz aracı kılınmaksızın Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığına gönderilmesi. 4. Kanun yararına bozma yoluna başvuran ilgilinin dilekçesinde talebin tam olarak anlaşılmaması durumlarında dilekçe sahibinin beyanına başvurularak mahkeme adı ve numarası tespit edilip ilgili dosyanın gönderilmesi. 5. Kanun yararına bozma talebine konu kararı kapsayan dosyadaki eksikliklerin nüfus kaydı, adres sicil kaydı, tebligat parçaları ve benzeri evrak giderilerek dosya içerisindeki evrakın kronolojik sıralamaya tabi tutulup dosyanın dizi pusulasına bağlandıktan sonra UYAP üzerinden ve ayrıca dosyasının fiziki olarak da gönderilmesi. 6. Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından hukuka aykırılık halinin bulunup bulunmadığına ilişkin düzenlenecek gerekçeli görüşün dosyasının eklenmesinin UYAP sisteminde zorunlu olduğu hususuna dikkat edilmesi. 7. A. Cezaların infaz aşamasında hükümler tarafından verilen kanun yararına bozma talebini içeren dilekçelerin yargılamaya konu mahkumiyet kararına ilişkin olması durumunda dilekçenin ilgili mahkemenin bulunduğu yer Cumhuriyet Başsavcılığına iletilerek o yer savcılığınca fezleke hazırlanıp dosyasıyla birlikte genel müdürlüğümüze gönderilmesinin sağlanması. B. Hukuka aykırılık iddiasının infaz ilişkin olması durumundaysa infaz yeri Cumhuriyet Başsavcılığınca gerekçeli görüşün düzenlenmesi. 8. Kanun yararına bozma talebinin infaza yönelik bir karara mahsup, koşullu salıverme, denetimli serbestlik, infazın ertelenmesi, disiplin cezası gibi olması durumunda yargılama dosyasının gönderilmemesi, hükümlüye ait infaz dosyasının hükümlünün infaz etmekte olduğu cezasına ilişkin tüm kararların da eklenmek suretiyle gönderilmesi. 9. Kanun yararına bozma talebinin infazına yönelik işler, tutuklu işler, iddianamenin iadesi, itiraz, yetki ve görev uyuşmazlığına ilişkin bir karar ve hüküm olması halinde UYAP sisteminde bulunan dosyanın aciliyet durumları sekmesi işaretlenerek ve fiziki dosyasının da ivedi bir şekilde gönderilmesi. 10.
Kanun yararına bozma yönünden inceleme yapılabilmesi için dosya aslının gönderilmesi, diğer sanıklar yönünden de ve aynı sanığın diğer suçları bakımından istinaf veya temyiz edilmesi sebebiyle gönderilmemesi halinde bu husus açıklanmak suretiyle UYAP sisteminden dosyanın tamamını temin edilerek onaylı bir suretinin gönderilmesi. 11. Kanun yararına bozma yoluna başvuran dosyalar eksiklikler sebebiyle gönderilemiyorsa 2 ayda bir istinaf veya temyiz incelemesinde bulunulması nedeniyle gönderilmiyorsa 4 ayda bir tekide mahal bırakılmaksızın bilgi verilmesi. 12. 02.02.2015 tarihli ve 29.255 sayılı resmi gazetede yayınlanan resmi yazışmalarda uygulanacak esas ve usuller hakkında yönetmelik ve 6.8.2015 tarihli 29.437 sayılı resmi gazetede yayınlanan Bölge Adliye ve Adli Yargı İlk Derece Mahkemeleri ile Cumhuriyet Başsavcılıkları idari ve yazı işleri hizmetlerinin yürütülmesine dair yönetmelik hükümlerine uygun olarak dosyaların UYAP üzerinden Ceza İşleri Genel Müdürlüğü Kanun Yararına Bozma Bürosu seçildikten sonra bir üst yazı ekindeki Ağır Ceza Cumhuriyet Başsavcılığı Bakanlık Muhabere Bürosu aracılığıyla gönderilmesi. B. Dilekçe ve dosyalarla ilgili mahallinde halli gereken hususlar. 5271 sayılı Ceza Muhakemesi Kanunu'nun 309 ve 310. maddeleri gereğince hakim ve mahkeme tarafından verilen ve istinaf veya temyiz incelemesinden geçmeksizin kesinleşen karar ve hükümlere karşı kanun yararına bozma yoluna başvurulabileceği nazar alındığında, istinaf denetiminden geçmiş karar ve hükümler ile Bölge Adliye Mahkemesi tarafından verilen kararlara karşı kanun yararına bozma yoluna gidilmeyeceğinden dilekçelerin ilgili Cumhuriyet Başsavcılığınca değerlendirilerek mahallinde sonuçlandırılması. Ancak istinaf kararında hukuka aykırılık olduğu iddiası ile talepte bulunulmuş ise 5271 sayılı Ceza Muhakemesi Kanunu'nun 308 Taksim A maddesi gereğince bu talebin itiraz mahiyetinde olduğu değerlendirilerek dosyanın ilgili Bölge Adliye Mahkemesi Cumhuriyet Başsavcılığına gönderilmesi. 2. Yargıtay tarafından onanarak kesinleşmiş karar veya hükümler ile Yargıtay onama kararına karşı kanun yararına bozma yoluna gidilmeyeceğinden, dilekçelerin ilgili Cumhuriyet Başsavcılığınca değerlendirilerek mahallinde sonuçlandırılması, ancak Yargıtay onama kararı hukuka aykırılık olduğu iddiasıyla talepte bulunulmuş ise 5271 sayılı Ceza Muhakemesi Kanunu'nun 308. maddesi gereğince bu talebin itiraz mahiyetinde olduğu değerlendirilerek dosyanın Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığına gönderilmesi. 3. İlgilisi tarafından açıkça kanun yararına bozma talep edilmeyen dilekçeler üzerine dilekçe sahibine iradesi açıklattırılarak mahallinde gereğine tevessül edilmesi.
4. Kesinleşmemiş karar ve hükümlere karşı verilen kanun yararına bozma dilekçeleri üzerine dilekçe ve dosyanın genel müdürlüğümüze gönderilmemesi, kararın kesinleştirilmesi ve o işlemlerin yapılması amacıyla mahkemesine gönderilmesi. 5. Kanun yararına bozma talebinin infaza yönelik bir karara ilişkin olması durumunda bu karar itiraz üzerine kesinleşmiş olsa bile kazanılmış hakka konu olmayacağından hukuka aykırılığının giderilmesi için mahkememize karar istenebileceği. 6. Yargıtay Ceza Genel Kurulu'nun 7.11.2006 tarihli ve 227-228 sayılı kararında belirtildiği üzere esasen olan bir dikkat ve özenin gösterilmesi halinde gerçekleşmeyecek olan isim, yaş ve hesap hataları gibi maddi yanılgı ve yazım hatası diye isimlendirilen hataların bizzat bu hatayı yapan merci tarafından kendiliğinden de düzeltilebileceği cihetle öncelikle mahkemesinden bir talepte bulunulması. Kanun yararına bozma işlemlerine dair UYAP bilişim sisteminin kullanılmasına ilişkin duyuru. 1 Şubat 2016 tarihi itibariyle, 1 Şubat 2016 Pazartesi günü itibariyle Kanun yararına bozma bürosu işlemleri UYAP DYS ekranları yerine UYAP bilişim sistemi üzerinden yapılacaktır. Bilindiği üzere Kanun yararına bozma bürosu ile Cumhuriyet Başsavcılıkları arasında yapılan yazışmalar Bakanlığımızın 1.1.6.2006 tarihli 1.1.6 1.1.0 1.1.2006 tarihli ve 16 numaralı genelgesi çerçevesinde Ağır Ceza Cumhuriyet Başsavcılıkları, Bakanlık Muhabere Büroları aracılığıyla yapılmaktadır. Yeni sistemde kanun yararına bozma işlemlerine dair yazışmalar, Ağır Ceza Cumhuriyet Başsavcılıkları Bakanlık Muhabere Bürosu, Bakanlık Muhabere Dosyası üzerinden yapılacaktır. Bu nedenle ülkemiz genelinde Bakanlık Muhabere Bürosu kullanılmış, kurulmuş, kurulmamış, Ağır Ceza Cumhuriyet Başsavcılıkları ile Mülakat Cumhuriyet Başsavcılıklarında Bakanlık Muhabere Bürosu'nun kurulmasını sağlanarak yazışmaların Bakanlık Muhaberesi, Bakanlık Muhabere Büroları aracılığıyla yapılması sağlanması gerekmektedir. Kanun yararına bozma işlemlerine dair ceza mahkemelerindeki, Cumhuriyet Başsavcılığındaki ve Ceza İşleri Genel Müdürlüğü Kanun Yararına Bozma İşlemleri Bürosu'ndaki iş akışları aşağıda açıklanmıştır. Buna göre ceza mahkemesi ekranlarında birinci adım, başvuru dilekçesiyle yapıldıysa dilekçenin kaydı yapılmalıdır. İkinci adım, dilekçe kaydına mütakip kayıt işlemleri veya resen mahkemeler ile Cumhuriyet Savcılıkları tarafından kanun yararına bozma talepleri. Temyiz, ana menüsünden kanun yararına bozma işlemleri alt menüsüne girilerek yapılmalıdır. Üçüncü adım, kanun yararına bozma yoluna başvurulan dosya aslı fiziken Cumhuriyet Başsavcılığı Bakanlık Muhabere Bürosu'na gönderilmelidir.
Cumhuriyet Başsavcılıkları Soruşturma, İdari Yaptırım ve İlamat Büroları, İlam, Denetimde Serbestlik ve Tazyik Hapsi dosya türlerine ilişkin ekranlarda birinci adım. Soruşturma ve idari yaptırım dosyaları için yasa yolları ve esas işlemleri ana menüsüne girilmesine mütakip, olağanüstü yasa yolu işlemleri alt menüsü takip edilerek kanun yararına bozma nedeniyle dosyayı Bakanlık Muhabere Bürosu'na gönderme ekranına gidilecektir. İlam dosyası için ilamat ana menüsünden kanun yararına bozma nedeniyle dosyaya Bakanlık Muhabere Bürosu'na gönderme ekranına girilerek dosya gönderilmelidir. Denetimde serbestlik dosyası için denetimde serbestlik ana menüsünden kanun yararına bozma nedeniyle dosyayı Bakanlık Muhabere Bürosu'na gönderme ekranına girilerek dosya gönderilmelidir. Tazyik hapsi dosyası için tazyik hapsi ana menüsünden kanun yararına bozma nedeniyle dosyaya Bakanlık Muhabere Bürosu'na gönderme ekranına girilerek dosya gönderilecektir. Söz konusu icra dosyası ile alakalı İcra Müdürlüğü dosyayı tarayarak UYAP üzerinden ve ayrıca dosya aslı fiziki olarak icra dosyasına eklenerek gönderilmelidir. İkinci adım. Kanun yararına bozma yoluna başvurulacak dosya UYAP üzerinden ve ayrıca dosya aslı fiziken Bakanlık Muhaberesine gönderilmelidir. Üçüncü adım. Bakanlık Muhabere Bürosu'na gelen iş, Bakanlık Muhabere dosyası açılarak kayıt edilmelidir. Dördüncü adım. Mülhakat Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından Mülhakat Cumhuriyet Başsavcılığından Ağır Ceza Cumhuriyet Başsavcılığına KYB için fezleke adlı evrak tipi kullanılarak hazırlanan fezleke eşliğinde kanun yararına bozma yoluna başvurulacak dosya, Bakanlık Muhabere dosyası üzerinden Ağır Ceza Cumhuriyet Başsavcılığı Bakanlık Muhabere Bürosu'na gönderilmelidir. Beşinci adım. Eğer dosya Mülhakat Cumhuriyet Başsavcılığından geldiyse söz konusu dosya Ağır Ceza Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından Bakanlık Muhabere Dosyası numarası alınarak KYB nedeniyle Ceza İşleri Genel Müdürlüğü'ne fezleke adlı evrak tipi kullanılmak suretiyle yeni bir fezleke hazırlanmaksızın Bakanlık Muhabere dosyası üzerinden. B. Eğer dosya Ağır Ceza Mahkemelerinde bulunuyorsa Ağır Ceza Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından Bakanlık Muhabere Dosyası numarası alınarak KYB nedeniyle Ceza İşleri Genel Müdürlüğü'ne fezleke evrak adlı evrak tipi kullanılmak suretiyle fezleke hazırlanarak Bakanlık Muhabere Dosyası üzerinden ayrıca dosya aslı fiziken Adalet Bakanlığı Ceza İşleri Genel Müdürlüğü Kanun Yararına Bozma Bürosu'na gönderilmelidir. Ceza İşleri Genel Müdürlüğü Kanun Yararına Bozma Bürosu'na Ağır Ceza Cumhuriyet Başsavcılıklarından fezleke düzenlenerek gelen dosya, Kanun Yararına Bozma Bürosu'nda yeni bir dosya numarası almakta ve kanun yararına bozmaya konu karar bilgileri, kanun yararına bozma yoluna başvurulan dosyadaki taraf bilgileri resen bu dosyaya yansımaktadır.
Alınan dosya, kanun yararına bozmaya konu kararın ve ilgili kişilerin bilgilerinin resen yansıması için yukarıda belirtilen işlemlerin ceza mahkemeleri ve Cumhuriyet Başsavcılıklarınca iş akışına uygun olarak yapılması önem arz etmektedir. Zira söz konusu karar ve hükme karşı kanun yararına bozma yoluna başvurulması halinde dosya Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı aracılığıyla Yargıtay İlgili Ceza Dairesi'ne gönderileceği için yukarıda bahsi geçen işlemlerin eksiksiz yapılması gerekmektedir. Kanun yararına bozma talebine konu kararı ve hükmü kapsayan dosyanın eksiklikleri giderildikten sonra dizi pusulasına bağlanarak tamamının evrak tür ve tipine göre taranıp UYAP üzerinden ve ayrıca dosya aslı fiziki olarak da gönderilmelidir. Fiziki olarak gönderilen her türlü evrak ve dosya için Adalet Bakanlığı Ceza İşleri Genel Müdürlüğü'nün Kanun Yararına Bozma Bürosu adresi yazılmalıdır. Bu itibarla kanun yararına bozma işlemlerinin gecikmelere sebebiyet vermeden eksiksiz bir şekilde yapılabilmesi için belirtilen iş akışına riayet edilmesi, söz konusu iş akışının ceza mahkemeleri, Ağır Ceza Cumhuriyet Başsavcılıkları ve Mülakat Cumhuriyet Başsavcılıklarına ilgileri duyurulması.